Van Gölü'nün simgesi inci kefali üreme göçüne başladı. Martıların av kapışması kameralara yansıdı. Pamukkale'nin minyatürü, Başkale travertenleri yerli ve yabancı turistlerin yeni gözdesi oluyor. Vanlıları playoff heyecanı sardı. Vanspor on altı Mayıs'ta Aksaray deplasmanında birinci lig yolunda tur arayacak. Ulaşıma yüzde on yedi zam geldi. Van'da ulaşım zammı onaylandı. Sefer azlığı ise vatandaşın en büyük şikayeti. Tuşba'da narkotik operasyonu. seksen dört kilo esrar ele geçirildi. İki kişi tutuklandı. Uyuşturucuyla mücadele kararlılıkla sürüyor. Vali Ozan Balcı otuz iki derslikli okul inşaatında incelemede bulundu. Son üç yılda Van'a iki yüz kırk altı okul kazandırarak okulsuz hiçbir yer kalmayacak dedi. Van Gölü Havzası'na baharla birlikte binlerce flamingo akın etti. Doğa severler için görsel şölen başladı. İkinci Van Kültür Yolu Festivali için geri sayım başladı. on iki ile yirmi Temmuz'da Van Atatürk Parkı'nda yapılacak festivale katılacak sanatçılar merak konusu oldu. Van Hakkari yolunda kaza meydana geldi. Kamyonet yan yattı. İki kişi yaralandı. Memleketten bir haber var. Haberim Van'ı takip et, habersiz kalma.